Evet değerli izleyicilerimiz, mutlaka Şebin Karahisar'a geldiğinizde Tamzara'yı da gelmeniz, görmeniz, bu birbirinden kıymetli, birbirinden değerli, insan vücuduna lazım olan sulardan içmeniz gerekiyor. Bu sulardan içeceksiniz. Kendinizden güzel bir şekilde, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde geçeceksiniz. Bu suların buraya gelmesine vesile olanlara da ne yapacaksınız? Teşekkür edeceksiniz diyoruz. Ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde ne yapıyoruz? Birleşiyoruz efendim. Tamzara'da bir abi beni takip ediyor. Geldim de hoş geldin dedi. Hoş bulduk abi dedim. Sonra akıl suyundan içtim. Suyu fazla içtin dedi. Zaten aklın başından aşıyor dedi. Vallahi takip ediyor. Bak buraya da geldi. Geliyor. <laughs> Abi hoş geldin. Şimdi sen bana dedin ki aşağıda suyu fazla içtin dedin. E içtim. Ne olacak şimdi? Gel gel.
Ya tam akıllanacaksın ya tam delireceksin benim gibi.
Gel gel gel. Allah'ın izniyle akıllanırız.
İnşallah.
Evet. Sen de ama aldığım istihbarata göre günde üç öğün özellikle aç karnına bu sudan içiyor musun?
Doğrudur.
Üç öğün içiyor musun? İsim ne abi?
Aynen. Ahmet Batman.
Ahmet abi yaş kaç?
yetmiş iki.
Buralı mıyız?
Buralıyım.
Tamzaralısın.
Tam zararlıyım.
Doğma büyüme buralısın.
Evet.
Eyvallah. Ahmet abi iç bakalım nasıl içiliyor su bir görelim Ahmet abi. Ahmet abi şimdi Tamzara suyu böyle mi içilir? Çift avuç mu yapacağız? Su içerken konuşulmaz diyor.
Aynen dediğin gibi.
Eyvallah.
Çift avuç içeceksin.
Çift avuç.
Evet.
Abi senin eller maşallah bir kilo su alıyor. Bir daha daldır bakayım. Bir daha daldır. <laughs> Hay maşallah. sıfır nokta beş litre içtim valla. Üç avuçta bir buçuk kilo su. Devamlı içen mi abi?
Susadıkça.
Susadıkça. Bir de Ahmet abi diyorlar ki cildi güzelleştiriyor.
Aynen doğru.
Cildinin böyle yağ gibi olmasının sebebi, pürüzsüz olmasının sebebi Tamzara suyu mu abi?
Evet. Tamzara suyu.
Bir de suyu bakalım yüzüne vur be Ahmet abi. Hay maşallah Ahmet abi. Oh! Hay maşallah.
İşte bu şekilde.
Diyor ki suyu vurdum yüzüme. Yüzüm oldu serin, gönüllerdedir Tamzara. Senin yerin diyor, yolculuğumuza devam ediyoruz efendim.
Tamzara demiş. Bu ne güzel manzara demiş.
Sen de var ya demin ben orada yaptım o sunuşu, oradan kaptın işi ha. Uyanık abi, Tamzaraların bir özelliği de bu suyun insanı akılın yanında uyanık yapması değerli dostlar.
Billahi.
Eyvallah.
Hayırdır?
Hayırdır? Çok yaşa, ömrün uzun olsun.
Sen de çok yaşa.
Oturayım ha burada ben.
Oturuyor musun?
Ha.
Ee, gölge.
Gölge. Oturun buyurun.
Serin, esiyor.
Buyurun oturalım.
Ustalar çalışıyor mu?
Çalışıyorlar.
Kontrol ediyorsun.
Ha.
Bakayım.
Bak.
Şu anda ne yapıyorlar abi? Fayans.
Fayans yapıyorlar. Fayans.
Çalışıyorlar abi.
Ha. Ha.
Güzel çalışıyorlar. Ben buradan gördüm.
Çok hayırlı gidiyorlar.
Ayarlı gidiyorlar. Yaş kaç abi?
seksen altı.
seksen altı yaşındasın.
Ha.
İsim ne abi?
Kadir.
Kadir abi.
Kadir abi.
Herkes seni kadrini kıymetini bilsin Kadir abi.
Biliyorlar.
Seni anan Kadir gecesi mi doğurdu Kadir abi?
Ha.
Ciddi mi söylüyor?
Aynı dedi.
Annenin ismi neydi?
Vallahi ben. Fatma.
Fatma mı?
Ha.
Allah onu Hazreti Fatma'ya komşu eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
Senle beraber Kadir gecesinde buluştursun inşallah. Gerçekten mi Kadir gecesinde doğdu?
Bir de kardeşi varmış Kadir.
Öyle mi?
Asker, askerden gelirken vefat etmiş.
Onun ismini sana mı?
Onun ismini bana vermiş. <laughs>
Eyvallah Kadir abi. Kadir abi hep böyle güler misin?
Gülerim.
Gülmek diyorsun müminin sadakasıdır, doğru mu?
Ha, sadakasıdır, sadakasıdır, evet.
Abi Allah yüzünden nuru, kalbinden imanı, dilinden Kur'an'ı, bedeninden gücü eksik etmesin abi.
Amin. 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 Allah razı olsun. Amin. Çok sağ ol.
Çok güzel işten amin dedi Kadir abimiz. Kadir abimizin elini öpüyoruz.
Amin.
Tam Zara'ya gelirseniz buranın buranın en sempatik, en güzel yürekli Kadir abisini geliyorsunuz, duasını alıyorsunuz, yoluna devam ediyorsunuz.
Ömrün uzun olsun. Ömrün uzun olsun.
Bak evet dedi.
Evet.
Çocuklar bile evet dediler.
Evet. Evet dediler.
Hadi abicim biz gidiyoruz, bize müsaade.
Hadi.
Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Şebinkarahisar'ın tam meydanındayız. Alişar Köyü'nün geleneksel şenliği varmış. İstanbul'dan gelenleri Şebinkarahisar'ın meydanında davul zurnayla karşılıyorlar. Dernek başkanıyla birlikteyiz. Geleneksel alemi geldi.
Evet, evet. E, biz bunu e, her yıl e, düzenleriz. E, bir aksilik olmazsa. Bugün e, festivalimiz yarın on Ağustos itibariyle başlıyor ama bugün gurbetten e, insanlarımız geldi.
Gelenleri
Bugün Şebinkarahisar'ımızın meydanında karşılıyoruz davul zurna eşliğinde.
Başkanım, e, iki gündür Şebinkarahisar'dayız. Siz tabii yoğun programlarınız vardı.
Hoş Evet.
E, ama insanlar Şebinkarahisar'a niçin gelmeli? Şebinkarahisar'ın Giresun'daki ve Türkiye'deki önemi nedir Sayın Başkanım?
Öncelikle hoş geldiniz. Şebinkarahisar'ın bildiğiniz gibi kadim bir şehir, tarihi bir şehir. Osmanlı döneminde Sancakbeyliği yapmış, Cumhuriyet döneminde de on yıl vilayetlik yapmış bir şehir. Yani bir ilçe değil, aslında bir şehir. Ee, gelsinler, görsünler, havasını teneffüs etsinler. Havası güzel, suyu güzel, insanlar güzel.
Başkanım, ciddi manada büyükbaş hayvancılık görüyorum. Küçükbaş hayvancılık görüyorum. Özellikle Karadutunuzu görüyorum. Yine Evliyalar şehri de kıymetli büyüklerin de şehri.
Aynen.
E, neler söyleyeceksiniz? Gastronominiz nedir? Turizminiz nedir?
Şimdi hayvancılık buranın zaten geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Yani hayvancılık Giresun'un ilçelerinin hemen hemen hepsinin toplamından daha fazla burada. Bir de tarım, yani hububat, e, arpa, buğday, o gibi şeyler. Meyvecilik var ama çok fazla değil. Onun haricinde gastronomi biz, bizim kendi yöremize, daha doğrusu Kelkit Vadisi'ne e, has bir gastronomisi var. Hemen hemen işte Alucra, Çamoluk, Gölova, Akıncılar, Suşehir ve Kocahisar'da ki aynı yemeklerdir. Gidin, kültürü aynı, oyunu aynı, aynı oyun oynar. Aynı oyun oynanır burada yine. Horanı aynıdır, işte karşılanması aynıdır.
Başkanım bir de bir şey dikkatimi çekti. Çünkü dört beş tane köye de gittim.
Evet.
Başta Tepeltepe olmak üzere. Bir de böyle genç delikanlılarınız ve genç hanımefendiler var.
Ramiz amca maşallah.
Ömrü uzatıyor herhalde bu Şebinkarahisar'ın ömür seviyesi köylerde yüksek.
Yüksek. on beş mahallemiz, altmış iki tane köyümüz var ama şeyimiz, alanımız çok geniş. Mesela bizim Şebinkarahisar ilçenin hizmet alanı Giresun merkezden daha geniş. Yani bayağı bir geniş bir alanımız var. Ya dediğimiz gibi havası, suyu, ondan sonra insanlar tabii buradaki yaşı biraz daha uzatıyor yani. Biraz da e, refah seviyesi, yani beslenme iyi olduğu için, tamamen doğala yönelik beslenme olduğu için bu da ömre, ömrün uzamasına katkısı var.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.